Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine sizlerle birlikteyim. Bugün 29 Nisan 2025. Gelin hep birlikte Türkiye'nin dış basındaki yansımasına bir göz atalım. Öncelikle komşumuz Yunanistan ile başlayalım. Dün Yunanistan'ın kuzeyinde Türk ve Yunan diplomatları ile askeri yetkililerin bir araya geldiği bir toplantı düzenlendi. NATO çerçevesinde gerçekleşen bu görüşmede iki komşu ülke arasındaki gerilimlerin azaltılması ve barışçıl işbirliğinin artırılması hedefleniyordu. Bu toplantının Selanik'te yapıldığını ve olumlu bir havada geçtiğini özellikle belirtmek gerek. Naftemporiki gazetesi görüşmeleri yapıcı olarak nitelendirirken Yunan basınının bu gelişmeye büyük yer verdiği de gözlerden kaçmadı. Şimdi Türkiye'nin uluslararası bir meseleyi ele alışıyla programımıza devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan ve Hindistan arasında yükselen gerilimle ilgili bir açıklama yaptı. Erdoğan, geçtiğimiz hafta Keşmir'de turistlere yönelik ölümcül bir saldırının ardından iki ülke arasında başlayan silahlı çatışmalara dikkat çekti ve bu gerilimlerin azaltılması gerektiğini vurguladı. Reuters'ın haberine göre Türkiye'nin bölgeye yönelik ateşkes ve diyalog çağrısı uluslararası arenada dikkat çekmiş durumda. Yunan basınında yer bulan bir diğer konu ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Roma ziyaretiydi. Naftemporiki bu geziyi Türkiye'nin Avrupa ile yeni bir ilişki dönemi başlatma çabası olarak yorumladı. Ziyaret hakkında çeşitli spekülasyonlar yapılsa da bu temasların Türkiye-Avrupa ilişkilerinde nasıl bir yol açacağı merak konusu. Şimdi de çevresel bir işbirliği projesine değinelim. Türkiye, Yunanistan ve diğer ülkelerle birlikte Revive Our Ocean adlı bir inisiyatifin parçası olmuş durumda. Bu girişim okyanusları ve kıyı sularını koruma çabalarını öncelikli hale getirmeyi amaçlıyor. Ekathimerini gazetesinde yer alan habere göre bu inisiyatif iki ülkenin çevresel konularda ortak bir bilince sahip olduğunu da ortaya koyuyor. Diplomatik masadaki tüm zorluklara rağmen çevre odaklı işbirliğinin artması hepimiz için güzel bir gelişme. Son olarak Ta Nea gazetesinin dikkat çeken bir haberine değinmek istiyorum. Gazete, Türkiye'nin iç siyasetini ele alarak Batılı liderlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik tepkilerini değerlendirmiş. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması üzerinden yapılan yorumlarda Türkiye'nin sözde otoriter bir yola kaydığı iddia edilmiş. Bildiğiniz gibi bu tür yorumlar zaman zaman dış basında yer buluyor ve farklı tartışmalara yol açıyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü dış basın turumuzu burada noktalıyoruz. Duyduğunuz gibi Türkiye dış basında bir kez daha gündemde geniş bir yer bulmuş durumda, görüşmeler ve işbirlikleri eleştirilerle harmanlanarak karşımıza çıkıyor.
Ben Demeç, Fason Radyo'da sizlerleydim. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fason Radyo.